H D P'den Abdülkadir Selvi'nin Demirtaş iddialarına yalanlama. Halkların Demokratik Partisi Abdulkadir Selvi'nin Selahattin Demirtaş ile ilgili sözlerini yalanladı. H D P'den yapılan açıklamada Selvi'nin Hürriyet Gazetesi'nde on dört Mayıs iki bin yirmi bir tarihinde yayımlanan yazısında H D P eski eş genel başkanı Selahattin Demirtaş'ın ağzından söylenmiş gibi aktardığı sözlerin gerçeği yansıtmadığı belirtildi. Açıklamada şu ifadelere yer verildi. Abdülkadir Selvi'nin önceki dönem eş genel başkanımız Selahattin Demirtaş tarafından söylenmiş gibi aktarılan bir takım ifadeleri içeren köşe yazısına ilişkin basın büromuzun tekzibi. Hürriyet Gazetesi'nin on dört Mayıs iki bin yirmi bir tarihli sayısında yayınlanan Abdülkadir Selvi imzalı köşe yazısında önceki dönem eş genel başkanımız Selahattin Demirtaş'ın beyan ettiği iddia edilen ve tırnak işaretiyle onun ağzından aktarılan ortak Cumhurbaşkanı adayı ve üç Cumhurbaşkanı yardımcısı olacak. Bize bir Cumhurbaşkanı yardımcılığı ve üç bakanlık verilecek. İçişleri, Milli Savunma ve Milli Eğitimi bize vermezler. Dışişlerini de vermezler. Ama A B ile ilgili bir bakanlık ya da Kültür Bakanlığı gibi bir bakanlık olabilir şeklindeki sözler tümüyle gerçek dışıdır, hayal ürünüdür, uydurmadır. Demirtaş'ın hiçbir basın kurumuna söz konusu yazıda belirtilen sözleri içeren herhangi bir demeci yoktur. Hürriyet Gazetesi'nin ve gazetenin köşe yazarı Abdülkadir Selvi'nin bu yalanı düzeltmelerini partimizden ve Sayın Demirtaş'tan özür dilemelerini bekliyoruz. Konuyla ilgili Demirtaş'ın da görüşüne başvurma gereksinimi duyulduğundan yazının yayımlandığı günden sonra yapılan ilk avukat görüşü beklenmiş, dolayısıyla bu tekzip açıklaması gecikmiştir. Ne olmuştu? Abdülkadir Selvi on dokuz Mayıs Cuma günü Hürriyet'te yayımlanan Sedat Peker'i kim kullanıyor başlıklı yazısında H D P Cumhurbaşkanlığı seçimi için ittifaka açık mı ifadelerinin ardından H D P yetki istiyor diyerek şu ifadeleri kullanmıştı. Bu yetkinin ne olduğunu ise Selahattin Demirtaş formüle dökmüştü. Ortak Cumhurbaşkanı adayı ve üç Cumhurbaşkanı yardımcısı olacak, bize bir Cumhurbaşkanı yardımcılığı ve üç bakanlık verilecek. İçişleri, Milli Savunma ve Milli Eğitimi bize vermezler. Dışişlerini de vermezler. Ama A B ile ilgili bir bakanlık ya da Kültür Bakanlığı gibi bir bakanlık olabilir. Mithat Sancar ve Selahattin Demirtaş'ı ciddiye almak gerekiyor. Mithat Sancar ve Selahattin Demirtaş'ı ciddiye almak gerekiyor. Belli ki birileri iki bin yirmi üçü dizayn ederken H D P'ye bir rol biçmişler. Bağımsız yayınlarımızın devamı için Dürüst Bakış kanalımıza abone olup videoyu beğenmeyi ve yorumlamayı unutmayalım.